Erdoğan mı İmamoğlu mu Erzurum'da soruyoruz.
Erdoğan tabii ki.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan tabii ki.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben söylemiyorum.
İlk İmamoğlu mu Erdoğan? Tayyip.
Tayyip.
Tayyip o da.
Tayyip.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ee, dostum Erdoğan diyorum.
Arkadaşınız ne diyor?
İmamoğlu.
Bu pazar erken bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
C H P.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abi.
Size de soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben tarafsızım, cevap vermeyeceğim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Er, İmamoğlu.
Bu pazar erken bir seçim olsa oyunu kime verirsin?
Heh, İmamoğlu'na.
Bu pazar erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Valla Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bu pazar erken bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben devlet memuruyum.
Bence C H P'ye vereceğim bence ya.
Bu pazar erken bir seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erzurum'da soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler abi, sağ olun. Amcam bu pazar erken bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Bu iktidara vermeyeceğim kesin.
Kime verirsin?
İYİ Parti'ye.
İmamoğlu mu Erdoğan mı Erzurum'da soruyoruz.
Ee, ben ortadayım da. İmamoğlu.
Yarın erken bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti. AK Parti abi. AK Parti. Evet. Aynen AK Parti aynen.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan. Erzurum'da Erdoğan.
H D P abi.
Bu pazar erken bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
Ablam bu pazar erken bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Hangi parti? Vallahi zor bir soru. Bilemeyeceğim ama devletimizden memnunuz.
Bu pazar erken bir seçim olsa oyunu kime verirsin?
Hiç kimseye.
Kimseye vermem.
Vermeyeceğim.
Neden abi?
Ya da sadece. E, particilik milleti aldatmaktan ibaret bir şeydir yani.
Bu pazar erken bir seçim olursa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi abi hiç parti düşünmüyorum, vermeyeceğim herhalde.
Kararsızsınız.
Tabii kullanmayacağım abi. Gerek yok.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Anket yapıyoruz.
Bakacağız. İkisini de bekliyoruz ne olacak.
Hangisine yakınsın abi?
Ee, bakacağız. İkisine de şu anda kararsız bakacağız.
Bu hafta erken bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Hangi parti? Ben partiyi tutmuyorum abi. Takım da tutmuyorum. Vallahi çok ciddiyim. En iyisini yapıyorum.
Siz abi?
Benim daha yaşım tutmuyor.
Tutsaydı.
Tutsaydı.
Ben siyasetten anlamıyorum abi.
Yani olsa Selahattin Demirtaş'a verirdim dışarıda. Anladın, o da içeride. Tam bazı hataları var ama çıksaydı, hatalarını düzelseydi gerçekten siyaset adamı.
Diyoruz ya, yasa nerede kaldı?
Yasayı abi.
Yeni çıkan yasa.
Yeni çıkan yasayı bekliyoruz. Cezaevi, cezaevlerinin boşalmasını istiyoruz. Herkes yirmi kişilik koğuşlarda otuz kırk kişi yatıyor. Yani bir af gelmesi lazım. Hani devletimizin bir halka yani bir yararı olması lazım. Anladın mı abi?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.